Çok güzel bir havayı bulduk. Tekrardan bir bitkiyle tanıştıracağım sizi. Çok güzel, isminden anlayacaksınız. Ciğer otu. Akciğer otu diye de geçiyor. Unutuldu gitti. Eskiden verem tedavisinde kullanılıyordu. Astım tedavisinde kullanılıyordu. Şimdi tıbbi ilaçlar çıkınca bu bitkiyi çöpe attılar. Ayak altında ezilip duruyor. O bitkiyi tanıyalım. Akciğer otu, ciğer otu diye geçiyor. Lungenkraut. Akciğer otu resmen ismi de ne kadar etkili olduğunu gösteriyor. Şimdi o bitkiyi tanıyalım mı? Yabani sarımsakların içinde kendini gösteren o topraklara mahsus bir bitki. Çiçekleri gül çiçeği gibi. Ama rengarenk açar. Bazen mor, bazen pembe. Bitki şöyle bir tane örnek olarak gösterelim. Şuralara bakarsak bir tane koparmak zorunda kalıyorum. Çünkü oradan görmeniz çok çok zor. Bitkinin çiçeklerinde şu rengarenk açı gerçekten çok estetik. Bazen pembe, <clears throat> bazen koyu mor, bazen lila renginde oluyor. Yaprakları sivri. Şöyle bakarsanız hafif sivrilik var yapraklarında. Çok tüylü bir yapısı var. Çiğ yendiği zaman boğaza rahatsızlık verebilir. O yüzden kurutulmuş veya taze olarak çayı yapılabiliyor. Yine sevdiği ortamlara bakarsanız sulak yerler, bataklık yerler. Şurada bakın arka tarafta yaban zambakları var. Onların aralarında özellikle en sevdiği yakın dostu yabani sarımsak, ayı sarımsağıyla beraber çıkan çok güzel bir bitki. Şurada da örneği var. Bitkiyi tanımak çok kolay. Rengarenk çiçeklerinden ve 5 yaprağı var, 5 tane çentiği vardır çiçeklerinde. Bu da tanınırlık özelliği. Bitki dediğim gibi çok bol olur <clears throat> şeylerle beraber. Burada gördüğünüz gibi yabani sarımsakların içinde rengarenk ciğer otları var. Bunu nasıl yapabiliyoruz? Tazesini veya kurutulmuş olarak veya tazesini çayını yapıyorsunuz. Balla çok çok iyi gidiyor. Bir de limon katarsanız bademcik rahatsızlıklarında, akciğerde oluşan balgam için çok iyi balgam söktürücüdür. Öksürüğü kesicidir. Bunu şu mevsimde bulmak mümkün. Yaz aylarında tabii çiçekler bitiyor. Tabii ki değeri de azalıyor. İçindeki mineraller ve uçucu yağlarla beraber. Şu zamanda ters olarak kurutmanızda fayda var. Bir yere asarsanız topladıktan sonra etken maddelerin uçması engelleniyor. Biraz daha avantajlı. Bu şekilde kurutup yaz boyunca veya kış aylarında çayını yapın. Nasıl çayı yapılıyor derseniz çok basit. Yani bundaki ölçü nedir? Bir tutamdır her zaman. Yani eğer tazesindense bir avuç. 200 mililitre su için Kurutulmuşsa bir tutam. Bir tutam 200 mililitre suda kaynatılıyor. Ha, pardon, şöyle diyelim. Tazesi kaynatılıyor. 5 dakika kadar kısık ateşte 5 dakikada demlenmeye bırakılıyor taze ise. Ama kuru ise kaynamış suyun içine, kaynama bittikten sonra üzerine atılıyor. 5 dakika kadar demlenmeye bırakıp dibe çöktükten sonra çay içilebilir. Günde 3 bardağa kadar çok çok şifalıdır. Unutulan bir bitki. Harika gerçekten. Çiğ yemenizi tavsiye etmiyorum. Nedenini de söyleyeyim. Üzerinde tüylü yapılar boğaza takılıyor. Çiğ yenilebilir ama boğazınız rahatsız edeceği için çiğ tüketmeyin. Ama bu çiçeğin mutlaka şu renklerinden tanıyacaksınız. Hem mor hem pembemsi yapısıyla. Şuraya bakarsanız her zaman bu şekil çıkarlar. Çok basit tanınırlık özelliği var. Bataklık olan sulak yerlerde bulmanız, özellikle yabani ayı sarımsağı gibi bitkilerin, zambakların içinde bu bitkiyi bulmak mümkün. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Bugün bayağı bir video yaptım. İnşallah çok bitki var. Çok bitki var. Hangi birini <laughs> anlatacağımı şaşırıyorum. İnşallah şimdi bir diğerine geçeceğim. Kalın sağlıcakla.